Merhaba sevgili arkadaşlar. Aslında çok bildik bir hastalık ve göz ardı ediyoruz. Zaman zaman sağdan soldan bu hastalığın adını duyuyor, yakalananları fark ediyor ve onların mücadele ettiklerine şahit oluyoruz. Biraz sinsi sinsi ilerleyen, zannedersem yurdu tamamıyla sarmaya başlayan, bugünlerde çok yayılan bir hastalık uyuz hastalığı. Öncelikle bu uyuz hastalığı nedir? Onu açıklayalım. Uyuz bir enfeksiyon değildir, bir böcek istilasıdır. Bizim göremediğimiz çok ufak böcekler. Bu küçük akarlar insan derisinin dış katmanlarında koloni kurarlar. Deriyi istila ederler. Bu akarlar derinin içine girip yumurta bıraktıkça kaşıntıya ve kızarıklığa yol açar, acımasız bir istiladır. Uyuz bir kişiye bulaştığında cildin tepki vermesi 4 ile 6 hafta arasında sürebilir. En yaygın belirtileri özellikle geceleri yoğun kaşıntı, sivilce benzeri bir kızarıklık, kabarcıklar, kaşınmadan kaynaklanan yaralar. Uyuz ilk aşamada döküntü tarzı bir görüntü sergilediği için diğer cilt rahatsızlıklarıyla karıştırılabilir. Bu görüntü sivilce, sivrisinek ısırığı, sedef hastalıkları olabilir. Bunlara benzer bir görüntü arz eder. Uyuzları diğer cilt rahatsızlıklarından ayıran en belirgin özellik acımasız kaşıntıdır. Kaşıntı genellikle çocuklarda ve yaşlılarda daha şiddetlidir. Uyuzun başka bir özelliği de ciltte işaretli görünen bir şekilde yuvaların ortaya çıkmasıdır. Bu kabarık çizgiler genellikle grimsi ve beyaz ten rengindedir. Dişi akarlar cilt yüzeyinin hemen altında tünel açtıklarından oluşur. Bu yuva oluşturulduktan sonra her dişi içerisine 10 ile 25 yumurta bırakır. Bu uyuz akarları en çok parmak arasında, bilek, dirsek ve diz kıvrımlarında, bel çevresi ve göbek çevresinde, göğüslerde veya cinsel organlarda, çok küçük çocuklarda baş, boyun, yüz, avuç içi ve ayak tabanında. Uyuz olan çoğu insan herhangi bir zamanda yalnızca 10 ile 15 akar taşır. Her bir akar yarım milimetreden daha azdır. Bu onların fark edilmesini çok zorlaştırır. Çıplak gözle ciltte minik siyah noktalar gibi görülebilirler. Bir mikroskopla bakıldığında ise akarlar, yumurtalar ve dışkı maddeleri tanımlanabilir.
Hızlı bir el sıkışma veya kucaklaşma yoluyla yayılması pek olası değildir. Uyuz akarı zıplayamaz veya uçamaz, sadece yavaş yavaş sürünür. Bu genellikle ciddi semptomlara neden olmadan öldüğü anlamına gelir. Uyuz en çok kimlere bulaşır? Risk altında olan kişiler şunlardır. Cinsel olarak aktif yetişkinler, hapishane mahkumları, kurumsal bakımdaki kişiler, kalabalık koşullarda yaşayan insanlar, çocuk bakım tesislerindeki kişiler. Bir de kabuklu uyuz denilen bir uyuz şekli vardır. Norveç uyuzları olarak da adlandırılan bu kabuklu uyuz, tek bir kişide on binlerce akar içeren çok şiddetli bir istiladır. Bu cildin akarlar ve yumurtalarla dolu kalın kabuklar geliştirmesine neden olur. Kabuklu uyuz en çok bağışıklık sistemi zayıflamış kişilerde, yaşlılarda ve engelli kişilerde görülür. Bu tür uyuzlar oldukça bulaşıcıdır ve salgınları önlemek için tedavi gereklidir. Uyuz komplikasyonları. Uyuzun yoğun kaşıntısı kaşınmaya direnmeyi zorlaştırır. Sık kaşıma, enfeksiyona eğilimi açık yaralar oluşturabilir. İmpetigo gibi bakteriyel deri enfeksiyonları uyuzun en sık görülen komplikasyonudur. Semptomlar bal rengi, sızan kabarcıklar olabilir. Bu tür enfeksiyonlar genellikle antibiyotiklerle tedavi edilir. Uyuzun teşhis edilmesinde ise çoğu durumda bir doktor kızarıklığın görünümüne ve kaşıntınızın açıklamasına göre uyuzu tanımlayabilir. Bazen tanıyı doğrulamak için deri kazıma yöntemi kullanılır. Bu, etkilenen bölgeden deri toplamayı ve numuneyi akarlar, yumurtalar ve dışkı için kontrol etmek adına bir mikroskop kullanmakla olabilir. Uyuz tedavisinde RX kremleri. Uyuzlar kendiliğinden geçmeyecek, sadece akarları öldüren reçeteli ilaçlarla tedavi edilebilir. Tedavi çoğu durumda boyundan aşağısı tüm vücuda uygulanan bir krem ve losyondur. 8 ila 14 saat bekledikten sonra yıkanır. Bu durumlarda doktor uyuz tedavi için haplar yazabilir. Kullanılan ilaca bağlı olarak tedavi 3 güne kadar sürebilir. Uyuz tedavisinde kaşıntı gidericiler. Reçeteler uyuz akarlarını ve yumurtalarını öldürebilirken kaşıntıyı anında gidermezler. Özellikle geceleri kaşıntıyı kontrol altına almak için antihistamin hapları yardımcı olabilir. Bazı doktorun verdiği kremler de işe yarayacaktır. Ancak uyuz döküntüsünün görünümünü değiştirerek durumu teşhis etmeyi zorlaştırabilir. Bu kremi ancak doktorunuzun teşhisi onayladıktan sonra kullanmanız en iyisidir.
Birine uyuz teşhisi konulduktan sonra ona yakın olan, fiziksel teması olan herkes tedavi edilmelidir. Yakın temas, birlikte banyo yapmayı, aynı yatakta uyumayı ve hatta el ele tutuşmayı içerir. Doktorlar semptomlar olmasa bile genellikle evin tüm üyelerini tedavi etmeyi önerir. Uyuz akarları giysi, yatak takımı ve havluların yüzeyinde 2 ila 3 güne kadar yaşayabilir. Bu akarların öldürüldüğünden emin olmak için son 3 gün içinde etkilenen kişi tarafından kullanılan tüm çarşaf ve giysileri yıkayın. Eşyaları sıcak suda yıkayın ve sıcak bir kurutucuda kurutun veya kuru temizleyiciye götürün. Yıkanamayan eşyalar ağzı kapalı bir plastik poşete 7 gün boyunca konulmalıdır. Uyuz ne zaman sona erer? Uyuz ilaçları akarları ve yumurtaları hızla öldürebilir ve hastalar genellikle tedaviye başladıktan 24 saat sonra okula dönebilir veya çalışabilir. Ancak kaşıntı birkaç hafta devam edebilir. Bu ciltte devam eden bir alerjik reaksiyonun sonucudur. Kaşıntı 4 haftadan fazla sürerse veya yeni bir kızarıklık ortaya çıkarsa doktorunuza görünün. Çünkü uyuz ilacını yeniden uygulamak gerekli olabilir. Benim uyuz hastalığı hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.